Arkadaşlar yeniden merhaba. Vlogumuza yeniden hoş geldiniz. Bugün hava 23 derece, gayet güzel. Rüzgar az. Dün geldik. Dün hava güzeldi ama bulutluydu. Mangal yaktık, eğlendik. Ama bugün hava daha güzel. Böyle göründüğü gibi açık bulutlu. Bulut yok yani. Gayet çalışma havası. Bahçemize yaklaşık bir saat önce geldik. Geldiğimizde size göstereyim. Şöyle bir şey yaptık. Domatesler için üzerini plastikle kapattık. Şöyle gösterebilirim. Hatta diğer taraftan göstersem. Biberlerin yanında. Domateslerin üzerini kapattık ki plastikle. Yağmur yağdığında çürütmesin domatesi. Çünkü Hollanda'da yağmur yani çok yağıyor. Yaz fark etmiyor. Yazda bile yani o yeri zamanı geri geldiğinde 3 hafta boyunca yağmur yağıyor yazın. O yüzden üzerini bu sene kapattık. Çürümemesi için. Şöyle göstersem domatesler iyi gelişmiş. Köy domatesi olsun. Diğer domates çeşitleri olsun. Çiçek açmış ya da domates vermiş. Sanırım herhalde 1,5 ay sonra gayet güzel kırmızı olmasını bekliyoruz. Şöyle umarım rüzgar da uçurmaz. O da dileğimiz. Çünkü rüzgar bayağı çok oluyor. En azından şimdilik böyle yaptık. Eğer rüzgar uçurma şansı varsa biraz daha sabitleştireceğiz. Bunun borusu gördüğünüz gibi elektrik borusu. Eve döşedikleri elektrik borusu. Onları alıp işte bunları yaptık. Onun borusunu eski seradan aldık. Yaklaşık 6-7 sene önce yapmıştık, kurmuştuk ama iyi görünmeden dolayı bir de seneye sökmeyi düşünüyoruz. O yüzden onun borusunu o şekilde bu şekilde kullanmayı tercih ettik. Önceki domatesleri gösterdim. Böyle şu şekilde de gösterebilirim serayı. Seranın içinde domates dolu. Böyle içine girelim. Hatta arkada biberlerimiz falan var. Meksikan biberi, Türk acı biberi, kırmızı biber yani İspanyol biberi, Türk Konya biberi. Aynı burası karışık olduğundan gibi, yani karışık biberler olduğu gibi Zaten biliyorsunuz domateslerin yanında da biberlerimiz var. Seranın için hiç göstermedik sanırım. Böyle gösterelim. Normalde seramız daha iyi gelişiyor her sene ama bu sene herhalde toprak biraz yorulmuş. O yüzden pek iyi gelişmedi yani seranın içi. O yüzden seneye bakacağız. Acaba seneye başka yere koyabiliriz serayı. Onu bilmiyoruz. Ya da toprağını değiştireceğiz. Burada her türlü domateslerimiz var. İtalyan domatesimiz. İşte hatta bak ha, bir tane domatesimiz çıkmış. Yaklaşık işte bir hafta sonra falan yenilir. Domates çok lezzetli oluyor yani sera domatesi değil de bahçe domatesi çok lezzetli oluyor. Tabii ki şunlar daha lezzetli olacak. Dışarısı olursa daha lezzetli oluyor. Taşlarımızı geçen haftaya yaptık. Şu an düzgün görünüyorlar. Taşlar işte 2 gün bizi yordu ama sorun değil. Sonuç olarak güzel iş çıkardık. Eskiden eğriydi, yamuktu. Şu an kumlarla, topraklarla düz yaptık ve hatta desenle bile yaptık. Eskiden desenler gayet çok yamuktu, kötüydü. Bunları biz Hollanda'da Marktplaats diye bir site var. Orada işte ikinci el ya da lazım olmayan taşları ücretsiz sunuyorlar. O şahıstan alıyorsun tabii ki, getiriyorsun. Zaten görünüyor. Dün mangalımızı yaktık. Şuraya semaverimizi koyduk. Arkada işte odun parçaları var. O çayımızı lezzetli, keyifledik ve gayet güzel bir şekilde geçti. Bugünkü vlogumuz bu kadar. Ayrıntılı bahçeyi başka zaman gezdireceğiz diyelim. Hepinize iyi günler, hepinize sağlıklı ve nice günler ve pazarlar.